Evet arkadaşlar merhaba. Bu videomda size Avustralya'da market fiyatları, Coles fiyatlarını göstereceğim. Coles buranın en meşhur marketlerinden birisi. Dışarı geldim. E şimdi burası çok büyük olduğu için her şeyi çekme gibi bir imkanım yok zaten. Hani temel şeyleri çekmeye çalışacağım. Bir de hani üç beş kapı bir şey görsem çekeceğim. Bakalım. Böyle arkadaşlar ta ta ileriye kadar gidiyor. Şöyle arkadaşlar şuradaki meyvelerden başlayalım. Muz dört doksan diyor, çok pahalı. Normalde üç dolar ve altında oluyor. Bilmiyorum. Şöyle şöyle gösterelim. Mandalinamız. Kivi. Şimdi arkadaşlar patateslerimiz de burada. Bu tavuk göğsü oluyor herhalde. on dolar diyor kilosu. Balıklarımız. Bunlar da karides ve türevleri herhalde. Sonra heh, şeyler, kuru yemişe geldik arkadaşlar. Türk biliyorsunuz kuru yemiş de çok pahalı bizim. Gerçi bizim ülkemizde her şey pahalı. Şöyle arkadaşlar bütün tavuk yedi dolar. Tavuğumuz var. Yine böyle butlarımız var, şeylerimiz var. Şuraya gelelim. Aha. Böyle. Kıyma arkadaşlar. İki tanesi on dolar diyor. Bir tanesi, yani bir kilosu on dolara gelmiş oluyor. Şurada bifteğimiz falan var. Kebap var orada. Beef kebap, lamb kebap. Burası pork diyor arkadaşlar, domuz eti. Lamb diyor bu. Koyun eti oluyor. Pizza olarak var. Şöyle şeyler var.
Ve şurada da kıymamız var. Tam buraya. Burada arkadaşlar yumurtalarımız var. Tabi markasına ve adetine göre değişiyor ama mesela bu ne diyor? on sekizli paket altı yetmiş diyor. Şöyle on ikili paket dört altmış. Tabi dediğim gibi markalara göre değişiyor. Şöyle arkadaşlar kahvaltılık gevrekler. Kocaman paketler halinde. Şöyle günlük tost dilimi ekmeklerimiz var şöyle. Şöyle bal fiyatları arkadaşlar. Nutella. Şöyle e, arkadaşlar şurada böyle protein tozları var. Kahveler arkadaşlar. Şöyle kocaman on yedi. Tamam ki. Şöyle arkadaşlar bunlar da çikolata. Bu benim favorim Bueno iki dolar. İndirim var bugün. Hmm. Devam edelim. M and M. Arka tarafta şu krakerler mrakerler var. Bunları boş verin. Evet arkadaşlar şöyle Toblerone fiyatı.
Ô, o Rafael tá nove pila, quer dividir?
Şunlar çok güzel oluyor. Bir de şöyle <clears throat> şeyler var arkadaşlar. on ikili paketler. Küçük. Burada arkadaşlar böyle uzun ömürlü pastörize sütlerimiz var. Gelelim. İşte yok badem sütü, yok soya sütü, bilmem ne. Var hepsinden. Şöyle arkadaşlar içecek kısmına geldim. Bunlar da V arkadaşlar. Ben seviyorum bu Avustralya'nın kendi enerji içeceği. Red Bull gibi ama farklı bir aromaları var. Güzel. Şöyle Powerade'ler.
Schweppes'ler. Hmm, cips kısmı. Patlamış mısır cipsler. Şöyle arkadaşlar, bu Solo diye bir marka. İki tane böyle büyük alırsanız kırk altı diyor, altmış tane oluyor. Limonata güzel. Sprite'ımız var. Pepsi'miz var. Yine aynı fiyat. Cipslere gelelim arkadaşlar. Buradaki cipsleri ben çok beğenmiyorum açıkçası. Hani bizim o Türkiye'deki cipslerin hani bazıları var ama hepsi yok. Ondan dolayı çok sevmiyorum. Değişik değişik tatları var. Şu çok güzel arkadaşlar. Farklı bir tadı var ama çok güzel bir şey. yetmiş üç diyor. İki tanesi dört. Bunu ilk defa görüyorum. Ice Cola. Bu da bizim Le Cola gibi bir şey herhalde. Pringles'lar arkadaşlar. Küçükleri bir yirmi beş. Ee, büyük Pringles'lar nerede? Büyük Pringles'larda tanesi beş normalde. İki tanesini de dokuz yapmışlar. Lay's'in şeyi. Burada arkadaşlar normal hani günlük sütler var. Yoğurt, Greek style var arkadaşlar genelde burada. Fena değil, ben seviyorum tadını. Ee, şöyle büyüğü de var. on iki kırk diyor. Böyle arkadaşlar konserve şeyler var. İşte nohut, kuru fasulye, bezelye, ay bez-, bezelye demişim. O tarz şeylerimiz var. Pirinçler, makarna arkadaşlar. Tabi bu pahalı bir marka. Normal Coles'un kendi makarnası nerede? Onlar daha ucuz. Gene onlar da bir dolar falan oluyor. seksen kuruştu, zam geldi. bir dolar oldu. Evet geldi arkadaşlar. on altı dolar otuz iki tanesi. Tuvalet kağıtları bakalım. Bunlar ne? Şöyle paketler ama. İşte yok işte ketçaptır. Bunlar çok gerekli mi bilmiyorum ama çekeyim bari. Şöyle arkadaşlar turşular var. Evet geldik ya. üç doksan beş diyor arkadaşlar, yedi yüz ellisi. yedi kırk diyor iki litre. Biliyorsunuz arkadaşlar ondan dolayı yağ fiyatları böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar çok bilmiyorum ama büyük ihtimalle bunlar hani bebek takviye mamalar herhalde. Hani fiyatları da şöyle göstereyim. Böyle kişisel bakım ürünlerimiz de var. Deodorant.
Jiletler. Burada petler var. Diş macunları. Ha, bana da lazımdı zaten, doğru. Ne diyor? Ben şundan alıyorum genelde. Haldır şaldır. Fiyatlar böyle. Haplenler. Burada arkadaşlar böyle haplar, ilaçlar falan o tarz şeyler var. Burada e, cinsel sağlık ürünleri var. Rolonlar var. Böyle ek takviye e, vitaminler falan var. Ve bulaşık şeyi, deterjanı, deterjan, o tarz şeyler var burada da arkadaşlar. Ne diyor? Ha, köpek mamalarına geldik arkadaşlar. Şöyle. Şöyle büyükleri de var. Kocaman bir meyve suyumuz var. Bayağı şey herhalde. Kaliteli falan herhalde. Normalde o kadar pahalı olma- olmaması lazım. Şöyle arkadaşlar peynirlerimiz de var. Şöyle arkadaşlar hazır patateslerimiz var. Pizzalar. sekiz, sekiz buçuk. Daha ucuzları da var, böyle beş altı civarında da oluyor. Ama genelde böyle fiyatlar. Çilekliler var, strawberry. Şöyle dondurmalar arkadaşlar. Magnumlar. Fena da ses çıkıyor dolaptan al. İki litresi yedi dolar.
Bu ne kadar büyük böyle. dört litre diyor. Wow.
E, market videosunun kapanışını yapmayı unutmuşum arkadaşlar. E, market fiyatları böyleydi. Coles buranın en meşhur marketlerinden birisi. Ve zaman zaman indirimler oluyor ve ayrıca çarşamba pazar günleri de özel indirimler yapıyorlar çoğu ürüne. Bir de Aldi var arkadaşlar, bunun benzeri. Bir tık daha ucuz diyebiliyorum. Öyle olması gerekiyor. Hani istek gelirse onu da çekebilirim. E, bu videomda şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Desteklerinizi bekliyorum. bin abone olmam lazım. Hadi. Abone olun.